Bugün seninle sınava son bir ay kala neler yapmalıyız, nasıl düşünmeliyiz diye biraz konuşalım. Gemiler limanda bekler fakat limanda beklemek için yapılmamıştır. Gemiler fırtınalı zamanlarda da yol alır. Eğer yol almazsa batar, alabora olur zaten. Sınav süreci zaten zordu. iki bin yirmi sınav süreci daha da bir zor hale geldi. Biliyorum, defalarca sarsıldın. Yeni bir düzen kurdun, plan yapmak zorunda kaldın. Sana birkaç hatırlatma yapmak istiyorum son bir ay kala. Şimdiye kadar neden çalıştığını düşün lütfen. Hayallerini kendine hatırlat. Kendini üniversite kapısından içeri girerken hayal et. Amfiye geçip oturduğunu, ders anlatıldığını zihninde gör. Mezun olduğun liseye gittiğini gör. Herkesin seni tebrik ettiğini zihninde gör. Düşünsene, seni tutup tutup soruyorlar. Nasıl çalıştın? Bize ne tavsiye edersin? Biz nasıl çalışalım? Sana bir şey söyleyeyim mi? Hayallerinin bedelini ödersen, hayallerinden öte bir hayat yaşarsın. Başarıyı sana formüle etmem gerekse, başarı eşittir tutku artı tempo çarpı tutum derim. Tutkunuz, hayaliniz sizi yola çıkarır. Yolda kendini zinde tutmalısın. Yorulsan da çalışmaya devam ettikçe başarı gelecek. Fakat bunları yaparken zihin tutumun çok önemli. Hem çalışıp hem de zihnini olumsuz düşüncelerle kirletme lütfen. Sınava son bir ay kaldı. Birçok öğrenciden bugünlerde şunları duyuyorum. Sen de bunlardan mısın acaba? Ek süre verildi ama sınav çok zor gelecek. İstediğim netlere, denemelere ulaşamadım. İstediğim yer gelmeyebilir. Gelmezse T Y T'yi koruyup mezuna mı bıraksam? Öyle yaparsam şimdi A Y T'yi mi bıraksam? Çok sıkıldım artık, bitse de kurtulsam. O kadar çalıştım, yapamazsam herkese rezil olacağım. Mezuna kalmak istemiyorum. Acaba mezuna mı kalsam? Negatif düşünceler zihninde disko topu gibi yanıp sönerken kendine olan inancın, güvenin küçüldükçe küçülür. Bunu kendine neden yapıyorsun? Kendine güven. Lütfen kendine inan. Neden yapamayasın? Şimdi son bir ayımız var. Nasıl geçirelim? Haziran'da bir günümüzü nasıl geçirmeliyiz? Evet. sekizden önce uyanmalısın. En geç sekizde ders çalışmaya başlamış olmalısın. Konu eksiğin hala varsa ona kadar lütfen konu çalış. Onda deneme yapmaya başla. Bir gün A Y T, bir gün T Y T ama her gün saat onda denemelere başlamalısın. Günde bir T Y T, günde iki A Y T denemesi şeklinde rutine oturt denemeleri. Deneme analizleri çok önemli. Yanlışın geldiği konulara yeniden dön ve tekrarlarını yap.
Konuların bittiği halde istediğin netlere ulaşamıyor musun? Sen sadece çalışmaya devam et. Temiz bir zihinle ama. iki bin yirmi Y K S belki de girdiğin en iyi deneme sınavın olabilir. Tüm konuların artık bitti. Hedefin yüksekse o zaman biraz durumlar değişiyor. O zaman her gün iki T Y T, iki A Y T denemesi çöz. Bir gün denemeye vakit ayırdıysan diğer gün son on yılın çıkmış sorularını çöz. Çözdüm diyorsan ikinci kez çıkmış soruları yeniden çöz. Tabii ki tüm bunları etkileyen iki faktör daha var ki bunlar uyku ve beslenme. Artık uyku düzenini oluşturma zamanın geldi. En geç on iki gibi uyumuş olmalısın. yedide uyanmaya çalışmalısın. Beslenme konusu apayrı bir konu. Onu sonraya bırakıyorum. Evet, bütün bu denemeleri yaptın, çalıştın, çalıştın. Seni kazandıracak iki şey var. Tutkun ve devamlılığın. Kendi en iyini göreceksin. Çalışmaya devam et lütfen. Ölü Ozanlar Derneği filminde der ki, sadece bir hayatın var. Şimdi yapamayacaksan ne zaman yapacaksın? Şimdi yapma zamanı gençler.